Atatürk tüm yaşamı boyunca hangi yaşta olursa olsun tüm sevdiklerine çocuk diye seslenirdi. Onun sözlüğünde çocuk sevgi demekti. Ondan bir çocuğu yoktu ama içinde bitip tükenmeyen bir çocuk sevgisi vardı.
Atatürk çocuklara olan sevgisinin en büyük göstergesi olarak da dünyanın tek çocuk bayramını onlara armağan etti.
Mustafa Kemal o zor savaş yıllarında insanların çaresiz kaldığı günlerde bile geleceğimiz olan çocuklarla yakından ilgilendi.
Çocukları koruması altına aldı.
Kurtuluş Savaşı'nın yetim çocuklarına sahip çıkması için de Çocuk Esirgeme Kurumu'nu kurdu.
Atatürk yurt gezilerinde bakım ve muhtaç çocuklara hediye dağıttı.
Çünkü o evladı olmasa da babaydı.
Bu yüzden de yaşamı boyunca kimsesiz ve yetim çocuklara özel bir ilgi gösterdi. Sabiha Gökçen, Ülkü Adatepe gibi manevi evlatlarıyla çocuk sevgisini giderdi.
Atatürk yaşamı boyunca çocukları hem sevdi hem korudu.
Ondan geriye çocuklara o duyduğu o sonsuz güveni anlatan işte bu sözleri kaldı.
Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz.
Kendinizin ne kadar değerli ve önemli olduğunu düşünerek çalışın. Sizlerden çok şey bekliyoruz.